Arkadaşlar Atari aldım. Aldıktan sonra içinde bataryası var. Şöyle düz takılıyor sanırım böyle. Takıyoruz. Bir sorun var sanırım. Evet, şu an şarj ettim. Bir gündür şarj oluyor ve çalışmıyor. Evet. Çalışmıyor. Sonra buna takıyorum. Şöyle şuna takayım. Burada bir ışık yanıyor. Şuna basıyorum. Böyle çalışıyor. Sonra şey yapıyorum. Bunu çıkarıyorum. Bataryası var. Bataryasını çıkarıyorum. Buraya koyuyorum. Evet, şu an bataryası yok içinde arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, batarya orada. Şu an içinde batarya yok. Takıyorum bunu şarja yine. Bakın şarj oluyor. Batarya yok. Şarj oluyor. Üstüne çalışıyor arkadaşlar. Bu da bataryanın öldüğünün kanıtı. Sanırım batarya öldüğü için böyle bir şey oluyor ve batarya sanırım bozuk. Sorunu anlayan ve ne yapılması gerektiğini bilen lütfen yoruma yazabilir mi?